Üç dönüşüm üzerine. Hayat yolculuğuna çıkmak isteyen ruh, önce içsel bir yalnızlık ve sınav döneminden geçmek zorundaydı. İşte bu yolculukta ruh, üç büyük değişim yaşamak zorundaydı. Ruh önce bir deveye dönüştü. Deve çok güçlüydü. Sırtına en ağır yükleri alabiliyordu. Başkalarının beklentilerini, kuralları, gelenekleri, sorumlulukları. Deve şöyle diyordu: Verin bana en ağır yükleri, taşıyayım. Alayım sırtıma, hiç şikayet etmeyeyim. Deve olmak dayanmak demekti. Sabretmek, itaat etmek, güçlü bir sırt sahibi olmak demekti. Ama bir gün geldi, deve anladı ki yalnızca yük taşımakla özgür olunmuyor. Başkasının kurallarıyla yürüyerek kendi hayatını bulamıyorsun. Sonra deve aslana dönüştü. Aslan vahşi ve güçlüydü. Artık boyun eğmiyordu. Kendi sesini bulmuştu. Aslan şöyle kükredi: Artık yapmalısın diyen her sesi susturuyorum. Ben ne istiyorsam onu yapacağım. Aslan eski değerlerle savaşan ruhtu. Artık başkalarının kurallarına, yapmalısınlara boyun eğmiyordu. Hayır diyordu. Aslan olmak özgürleşmek demekti. Baş kaldırmak, kendi gücünü keşfetmek, kendi kaderini sahiplenmek demekti. Ama bir süre sonra aslan da fark etti. Sadece hayır demek yetmiyor. Sadece baş kaldırmak da bir yere kadar. Asıl mesele yeni bir hayat kurmak, kendi dünyanı yaratmak ve bunun için başka bir dönüşüm daha gerekiyordu. Sonunda aslan bir çocuğa dönüştü. Çocuk masumdu. Devenin taşıdığı yükleri ve aslanın verdiği savaşları geride bırakmıştı. Ne yapmak gerektiğini, ne yapmamak gerektiğini umursamıyordu artık. Çocuk şöyle diyordu: Ben oynarım, ben yaratırım, ben yeni bir dünya kurarım. Çocuk olmak, yeniden başlamak demekti. Saf olmak, yaratıcı olmak, hayata evet demekti. Çocuk kimsenin kalıbına sığmıyordu. Yeni değerleri, yeni oyunları, yeni dünyaları kendi doğallığıyla kuruyordu. Ve ruh böylece kendi gerçek özgürlüğünü buldu. Deve gibi taşıdı, aslan gibi hayır dedi, çocuk gibi yarattı. Böylece kendi hakikatine ulaştı. Şimdi bu hikayedeki metaforları açalım. Devenin doğuşu. Tinin ilk dönüşümü deve olmaktır. Tin, ruh demektir. Deve ağır yükleri sırtlanır. Burası insanın hayatın yükünü, acılarını, görevlerini, zorluklarını kendi isteğiyle üstlendiği aşamadır. Deve şöyle der: bana en ağır olanı ver. Bu kendine meydan okumak, gururu kırmak, acıya gönüllü olmak demektir. Deve kibrini alçaltır, hakikat uğruna sabreder, acıyla olgunlaşır. Ama deve olmak yetmez. Deve sadece taşır, özgürleşemez, yaratamaz.
Günümüzde deve kimdir? Deve bugünün dünyasında sistemin kurallarını sorgulamadan taşıyan, iyi insan olmak adına toplumun beklentilerine boyun eğen, bunu yapmalısın denilen her şeye tamam diyen, görev adamı, sabreden, katlanan, acı çeken kişidir. Hayatından memnun olmayan ama ne yapalım kader deyip aynı yerde duran insanlardır. Hayatını başkalarının çizdiği rotada sorgulamadan sürdüren insanlardır. İçsel olarak mutsuz olsa da ailenin, toplumun, dinin, devletin istediği gibi yaşamalıyım diye her şeyi sineye çekenlerdir. Ne derler korkusuyla yaşayanlar devedir. Aslanın ortaya çıkışı. İkinci dönüşümde tin yani ruh aslana dönüşür. Aslanın görevi yapmalısın diyen ejderha ile savaşmaktır. Ejderha toplumun, dinlerin, geleneklerin, geçmiş değerlerin ağırlığıdır. Ejderhanın pullarında şöyle yazar: Tüm değerler zaten yaratılmıştır. Aslan ise şöyle haykırır: İstiyorum. Aslan yapmalısınlara, zorundasınlara karşı kendi iradesini ortaya koyar. Bu aşamada insan eski değerleri reddeder, başkalarının doğrularına savaş açar, kendi özgürlüğü için mücadele eder. Ama dikkat! Aslan da sadece reddeden bir aşamadır. Yaratamaz, sadece savaşır. Günümüzde aslan, eski değerleri reddeden, kendi hayatının yasasını kendi yazmak isteyenler, toplumun, dinin, ailenin beklentilerine baş kaldıran, isyan eden, özgürlük arayan kişidir. Kendi yolunu çizmeye çalışan bağımsız sanatçılar, düşünürler, girişimciler gibi. Ailesinin ya da toplumun istediği kariyeri reddedip kendi tutkularının peşinden gidenlerdir. Ben istemediğim hiçbir hayatı yaşamam diyerek sistemin dışına çıkanlardır. Yapmalısınlara karşı istemiyorum diyebilenler aslandır. Ama aslan sadece yıkar. Henüz kendi dünyasını kurmuş değildir. O yüzden aslan aşaması özgürlüğe hazırlık aşamasıdır. Aslan özgürlük ister ama henüz ne yaratacağını tam bilemeyebilir. Çocuğun yeniden doğuşu, üçüncü ve son dönüşüm çocuğa dönüşmektir. Çocuk masumiyet, unutuş, yeni bir başlangıç, oyun, yaratıcılık demektir. Çocuk kendi değerlerini yaratır. Dünya onun için bir oyun alanıdır. Artık ne deve gibi yük taşır, ne aslan gibi savaşır. Çocuk kendi istemini özgürce ortaya koyabildiği için yaratıcı olur. Günümüzde çocuk örneği, tüm eski değerleri geride bırakmış, kendi iç sesini bulmuş, yaratıcılığına güvenerek yeni bir dünya kuran, hayata masumiyet, neşe, yaratıcı güç ile bakan kişidir. Hayatını kendi tutkularına göre inşa edenlerdir. İçsel özgürlüğünü bulmuş, başkalarının onayına ihtiyaç duymadan kendi hakikatini yaşayan insanlardır. Varoluşunu bir oyun, bir yaratım alanı gibi görenlerdir. Zorlama değil, içten gelen bir evet ile hayatına devam edenlerdir. Şimdi burada önemli bir ayrımı netleştirmemiz gerekiyor.
Hani Zerdüşt dağdan indiğinde karşılaştığı bir ermiş vardı ya, işte o ermiş aslında çocuk bilincine ulaşmış biri değil. Neden? Çünkü ermiş hayatı boyunca sadece yük taşımış biri. Toplumun kurallarını, dinin emirlerini, ahlaki sorumlulukları sırtlanmış, sabretmiş, katlanmış. Ama sonunda o kadar yorulmuş ki her şeyden elini eteğini çekmiş ve yalnızlığa sığınmış. Yani biz burada deve aşamasını görüyoruz. Yükü sırtlanmak, dayanmak, sabretmek. Ama mesele sadece dayanmak değil ki. Mesele yükü taşıdıktan sonra artık ben kimim diye sormak. Yeni bir dünya kurmak, yeni bir bilinç yaratmak. İşte çocuk aşaması tam burada devreye giriyor. Eski değerleri bırakmak, saf bir şekilde hayatı yeniden kurmak, hayata içten bir evet demek. Oysa ermiş ne yapıyor? Ne yeni bir değer yaratıyor ne de hayata yeniden katılıyor. O sadece geçmişin yüküyle bir kenara çekilmiş ve orada kalmış. Yani değişim tamamlanmamış. Bu yüzden ermiş çocuk aşamasına ulaşmış biri değil. O halde deve aşamasında ama artık yürümeye mecali kalmamış bir deve gibi. Kısacası ermiş yükleri taşımış ama hayatı yeniden yaratacak enerjiyi bulamamış. Çocuk ise yüklerden özgürleşip yepyeni bir dünya kurandır. İşte Zerdüşt'ün yolculuğu da burada farklılaşıyor. Çünkü Zerdüşt yalnızca yük taşımak ya da yalnızlığa kaçmak için gelmedi. O yeni bir bilinç kurmak, yeni bir hayat yaratmak için geldi. Ermiş deve bilincidir. Yani yük taşıyan, başkalarının değerlerine katlanan ama özgürleşmeyen insan. İçsel bir yaratım yok. Sadece sabır ve katlanma var. Zerdüşt'ün dağa çıkması çocuk bilincine ilk adım. Yani eski değerlerden kopup kendi varoluşunu kurmaya yönelmek. Burada Zerdüşt yalnız kalıyor, iç yolculuğa başlıyor. Yaratıcı bir bilinç arayışına giriyor. Çocuk üst insandan bir önceki bilinç aşamasıdır. Çocuk eskiyi unutmuş ve yeni değerler yaratacak saf yaratıcı ruhtur. Artık ne olmalıyı başkalarından almıyor, kendi cevabını buluyor. Oyun, yaratım ve evet demek merkezde. Şimdi genel olarak toparlayacak olursak, Zerdüşt'ün dağa çıkışı çocuk bilinciyle başlar. Zerdüşt deve ve aslan aşamalarını geride bırakmış, artık bir çocuk gibi yeni bir yaratımın kapısını aralamıştır. Bu aşamada içindeki yükleri atmış, sadece hayır demekle kalmamış, kendi hakikatini, kendi değerlerini kurmaya başlamıştır. Çocuk bilinci üst insana doğru atılan ilk yaratıcı adımdır. Ama bu noktada önemli bir ayrımı görmek gerekir. Her insan bu yoldan geçmez. Bazıları deve aşamasında kalır, bazıları aslan olamadan pes eder. Bazıları ise bu yolculuğa hiç başlamaz bile.
İşte burada son insan kavramı ortaya çıkar. Son insan bu üç aşamadan hiçbirinde tam anlamıyla adım atamayan insandır. Son insan deve bile değildir. Çünkü deve en azından yük taşır. Bir anlam için katlanır. Son insan ise yükten de, mücadeleden de, değişimden de kaçan insandır. Sadece rahatlık, güvenlik ve küçük mutluluklar peşinde sürüklenir. Büyümekten korkar, risk almaktan çekinir ve böylece kendini tüketir. Bu yüzden Nietzsche'nin çizdiği bilinç hiyerarşisi çok nettir. En aşağıda son insan vardır. Son insan bilincin tükenmiş halidir. Onun üstünde deve bilinci gelir. Deve taşır ama yaratamaz. Onun bir üstünde aslan bilinci yer alır. Aslan baş kaldırır ama henüz bir dünya kuramaz. Ve en yüksekte çocuk bilinci bulunur. Çocuk hem evet diyebilen hem de yeni bir dünya yaratabilen varlıktır. Çocuk bilinci üst insana açılan kapıdır ve üst insan bu yolculuğun en ileri aşamasıdır. Kendi yasasını kendi koyan, kendi hakikatini içinden doğuran, gerçek özgürlük bilincine ulaşmış insandır. İşte Nietzsche bize bu yolculuğu göstererek soruyor. Hangi aşamada kalacaksın? Hep yük taşıyan mı olacaksın? Baş kaldırıp savaşacak mısın? Yoksa gerçekten yeni bir dünya yaratacak mısın? Bu her insanın kendi ruhuna sorması gereken derin bir sorudur. Hayatı evetlemek, hayatı olduğu gibi kabul etmek ve yaratıcı bir şekilde ona katılmak anlamına gelir. Bu tema aslında üç dönüşüm bölümünün altına döşenmiş gizli bir damardır. Ama Nietzsche bunu tam anlamıyla daha sonraki bölümlerde özellikle amor fati yani kaderini sevmek ve ebedi dönüş kavramlarında çok daha açık bir şekilde önümüze koyacak. Son olarak şunu söylemekte fayda var. Bu çalışmada Nietzsche'nin bilinç hiyerarşisi başlığını kullanıyoruz. Ancak bilinmelidir ki Nietzsche kendi eserlerinde bu kavramı doğrudan bir sistem veya hiyerarşi terimi altında sunmamıştır. Burada yaptığımız şey, böyle söyledi Zerdüşt başta olmak üzere Nietzsche'nin metinlerinde geçen deve, aslan, çocuk ve üst insan dönüşüm aşamalarını bir bilinç gelişimi çizgisi olarak yorumlamaktır. Bu okuma Nietzsche'nin metinlerinde dolaylı olarak sunduğu içsel evrimi daha anlaşılır kılmak ve lineer bir yolculuk haritası çıkararak derinlemesine bir kavrayış sağlamak amacıyla yapılmıştır. Yani bu hiyerarşi Nietzsche'nin fikirlerinden hareketle yapılan bir yorum ve sistemleştirme çalışmasıdır. Nietzsche'nin sunduğu bu aşamalar insanın yüklenme ve boyun eğme aşamasından isyan ve özgürleşme aşamasına, yaratıcı masumiyete ve nihayetinde kendi değerlerini yaratan özgür varoluşa ilerleyen bir bilinç serüvenini ifade eder. Buna karşılık son insan kavramı ise bu dönüşüm yoluna giremeyen, gelişimi reddeden ve tükenmiş bir bilinç durumunu temsil eder. Hiçbir bilinç halinde sonsuza kadar kalamayız. Her halin bir zamanı vardır. Her bilincin bir gölgesi vardır. Örneğin kartal bilincinde fazla kalırsak kibir oluşur. Yılan bilincinde fazla kalırsak aşırı kuşkuculuk oluşur. Çocuk bilincinde fazla kalırsak saf naiflik zarar görür.
Yani akışkan bir döngü olmalı. Bilinç bir sabitlik değil, ritimdir. Dalga gibidir, nefes gibidir. İner, çıkar, iner, çıkar ve böylece yaşar. Asıl bilgelik nedir? Ne kartal olmaktan korkmak, ne solucan olmaktan utanmak, ne çocuk kalmaktan çekinmek. Bilgelik her halin hakkını vermek ve zamanı geldiğinde başka bir hale geçebilmek demek. Yani yüksekteyken alçak gönüllü olabilmek, alçaktayken vizyonu kaybetmemek, güçlüyken şefkati unutmamak, savunmasızken gücün varlığını hissetmek. Ve en önemlisi her değişimde kendine şunu söyleyebilmek. Şu anda sadece bir bilincin misafiriyim. Misafirliğim bitince başka bir bilinç evine geçeceğim. Ben bu bilinçlerin sahibi değilim. Sadece ruhumun yolcusuyum. Bu farkındalıkla insanları yargılamadan sevebilir, kendi gücünü kibirle kirletmeden taşıyabilir, bilinç yolculuğunda hafif ve özgür kalabilirsin. Ve bu da gerçek bir Zerdüşt'ün yapabileceği bir şeydir. Bu alt bilinçler, yani solucan, maymun, deve gibi sadece aşılması gereken aşamalar mı, yoksa her birinin içinde de insanın kullanabileceği bir enerji, bir güç var mı? Evet, hepsinin içinde bize hizmet edebilecek olumlu enerjiler vardır. Hepsini birer araç olarak kullanabiliriz. Şimdi alt bilinçlerin olumlu enerjilerine bakalım. Solucan bilinci toprağın içinde sürünmek, en dibe girmek anlamına gelir. Olumsuz hali umutsuzluk, edilgenlik, hareket edememektir. Olumlu hali gerçek kabulleniş, gerçekten köklenmek, sistemle değil toprakla bir olmak, gerektiğinde görünmez olmayı bilmek, egodan çıkmak, mütevazı bir başlangıç yapabilmek. Solucanın sana kattığı şey küçük adımlarla ilerlemek, toprağın sabrını öğrenmek demektir. Maymun bilinci daldan dala atlamak, taklit etmek, hareketlilik enerjisiyle ölçülür. Olumsuz hali dağınıklık, yüzeysellik, odak kaybıdır. Olumlu hali uyum sağlama becerisi, esneklik, farklı alanlardan hızlıca öğrenebilmek, birden fazla bakış açısına hızlıca geçebilmek. Maymunun sana kattığı şey farklı fikirleri deneme cesaretidir. Deve bilincinde yük taşımak, sabretmek ve itaat etmek vardır. Olumsuz hali körü körüne katlanmak, yükün altında ezilmektir. Olumlu hali direnç geliştirmek, kararlılık ve sabır, sorumluluk duygusu, zorlu şartlara karşı ayakta kalabilmektir. Devenin sana kattığı şey yolda kalmak, vazgeçmemek, adanmaktır.
Aslan bilincine bakalım. Kükremek, hayır demek, kendi iradesini ortaya koymaktır. Olumsuz hali kibir, bencillik, yıkıcılıktır. Olumlu hali kendi sınırını koruma, hayır diyebilme cesareti, özgürlüğünü ilan etme, başkalarının dayatmalarından bağımsızlaşmaktır. Aslanın sana kattığı şey kendi iradene sahip çıkmaktır. Çocuk bilinci saflık, yaratım gücü ve özgürlük demektir. Olumsuz hali gerçeklikten kopmak, saflıkla kolay kandırılmak, sorumluluk bilincini yitirmek. Olumlu hali hayatı saf bir neşeyle karşılamak, yaratıcı özgürlüğü ifade etmek, yeniliklere açık ve akışkan olmaktır. İçsel oyununu kaybetmeden sorumluluk almaktır. Çocuğun sana kattığı şey hayatı hem ciddiyetle hem de özgür bir oyun ruhuyla kucaklamaktır. Kartal bilinci yüksekten bakmak, büyük resmi görmektir. Olumsuz hali gerçeklerden uzaklaşmak, yükseklikten kibir geliştirmek, insanlarla duygusal bağını kaybetmektir. Olumlu hali büyük resmi görebilmek, olayları daha geniş bir bakış açısıyla değerlendirebilmek, zihinsel özgürlüğü güçlendirmek, geleceği vizyonlayabilmektir. Kartalın sana kattığı şey, yüksekte olsan da toprağa sevgiyle bakmayı öğrenmektir. Yılan bilinci sezgi, derinlik ve içsel bilgeliği anlatır. Olumsuz hali aşırı kuşkuculuk, kendi içine fazlaca kapanmak, güvensizlik geliştirmek. Olumlu hali sezgilerini güçlendirmek, derin bağlantılar kurabilmek, değişime ve dönüşüme esnek şekilde uyum sağlamak, görünmeyen gerçekleri hissedebilmektir. Yılanın sana kattığı şey, görünmeyenin bilgeliğiyle yumuşak ama sağlam adımlar atmaktır. O zaman gerçek soru şu: Bu bilinçler de kaybolmadan her birinin ışıklı tarafını kullanabilir miyim? Ve cevap, bilinçli olduğunda her birini birer geçici kostüm gibi kullanabilirsin. Bir projeye başlarken solucan gibi sabırla toprağa girersin. Fikir geliştirirken maymun gibi dallanır, yeni şeyler denersin. Zorlu bir süreçte deve gibi sabırla taşırsın. Hakkını korurken aslan gibi kükreyip sınırını çizersin. Saf yaratım ve oyun zamanında çocuk olursun. Büyük resmi görürken kartal gibi havalanırsın. Toprağa temas edip sezgiyi hatırlarken yılan gibi sürünürsün. Özetle solucan bile öğretmendir. Maymun bile bir zekadır. Deve bile bir bilgeliktir. Aslan bile bir dengedir. Hepsinin içinden cesareti, sabrı, esnekliği, yaratıcılığı çekip alabiliriz. Ama asla onlardan biri olarak sabit kalmamalıyız. Aynı zamanda bu bilinç döngüsü spiraldir. Bilinç döngüleri düz bir çember gibi değildir. Spiral şeklinde yükselir. Yani insan aynı hallerden farklı bir bilinç seviyesinden tekrar geçer. Örneğin yirmi yaşında sabrettiğin şeyle kırk yaşında sabrettiğin şey aynı şey değildir. Çünkü arada bilincin yükselmiştir. Aynı bilinç halinden geçersin ama farklı bir derinlikte yaşarsın.
Bu yüzden döneriz. Ama her dönüşte başka bir frekansta oluruz. Sarmal gibi. Aynı noktaya dönersin ama daha yukarıdan bakarsın. Peki üst bilince ulaşınca ne olur? Bir insan yüksek bilince geldiğinde artık bu bilinç halleri arasında zorunlu olarak geçmek zorunda değildir. Her bir bilinci bir araç gibi kullanabilir. Örneğin benim şu anda sezgiye ihtiyacım var. Yılan bilincini çağırıyorum. Şu anda vizyona ihtiyacım var. Kartal bilincini çağırıyorum. Şu anda direnmeye ihtiyacım var. Deve bilincini çağırıyorum. Şu anda hayır demeye ihtiyacım var. Aslan bilincini çağırıyorum. Şu anda saf yaratıcılığa ihtiyacım var. Çocuk bilincine geçiyorum. Artık zincirle bağlı değilsin. Seçim yapabiliyorsun. Bilinç halleri sana giydiğin kostümler gibi hizmet eder. Sen ise öz bilincin de merkezde kalırsın. Ve üst bilince ulaştıktan sonra sıra kavramı kaybolur, özgür geçiş başlar. Yani artık sabit bir rotan yoktur. İhtiyacına göre sezginle, akışla bilinç hallerini kullanırsın. Hatta bazen bilerek, isteyerek solucan gibi toprağa inebiliriz. Yani şu anda köklenmem gerek, şu anda küçük adımlar atmam gerek, şu anda sabır gerek, gurur yapmadan, görünmeden çalışmam gerek. Ama bu bir çöküş değil, bilinçli bir iniştir. İnişler de çıkışlar da senin kontrolünde olur. İşte buna üst bilinç denir. Kısa formülü olarak şöyle diyebiliriz. Alt bilinç, hal beni yönetir. Orta bilinç, hali gözlemlerim. Üst bilinç, hali seçerim. Ben bilincimi bilinçle yönlendiriyorum. Halin efendisiyim. Özümün öğrencisiyim. Seçerim, uygularım ve yoluma ışık tutarım.